Sevgili dostlar, yeni bir SnowRunner bölümüne hoş geldiniz. Bu Alaska haritasındaki, şuradan şunu bir etkinleştireyim ben de. Dünya açmadan yapabileceğimiz bir tane görev var. Sondaj parçaları teslimatı. Yanlarındaki bu dünya işareti şuradaki küresel map'teki diğer şehirleri açmaya yarayan görevler olduğundan mütevellit biz öncelikle buradaki dünya açmadan bu haritanın içerisindeki görevleri yapmaya karar verdik. Ve diğer dünyaya geçmeden önce de bu haritadaki yan görevleri yapacağız. Kaya düşmesi, römork parkı vesaire vesaire gibi. O yüzden bu bölümde seyredeceğiniz görev sondaj parçaları teslimatı. Ne istiyormuş? dört adet sondaj yedek parçası istiyor. Lakin off-road kamyonu diyor, getir bana diyor. Nereden yükleyeceğiz bu sondaj parçasını? Bakım merkezinden yükleyeceğiz ki bu bakım merkezinde şuradaki yol çok ciddi bir çamur. Buradan sonraki yolda bir problem yok. Buradan çıktıktan sonra fabrikaya götüreceğiz. Fabrikaya giden yol büyük ihtimal temiz. Şuradan döneceğiz. Şurada bir bataklığımız var. Ama çevrede ağaçlar olduğundan ötürü çok korkutucu olduğunu düşünmüyorum ben. Bizim kraliyet aracımız bu işe uygun gibi duruyor. Royal B M on yedi. Sondaj yedek parçaları dört tane. iki iki Saltukan var yanımda. iki iki alır götürürüz gibi. Benim kamyon nerede bu arada? Ha, benim kamyon uzaklarda bir yerlerde. Aracı kurtar deyip garaja geçelim. Herhangi bir özelleştirmemiz açılmış mı diye bakalım. Burada açılmamış. Vites kutusunda açılmamış. Süspansiyonda açılmamış. Lastikler zaten en iyisi. Winch'te e, açılacak bir şey yok. Yedek tekerlek takayım ben şu araca. Çünkü yollarda bazen istemediğimiz durumlar yaşanabiliyor. Tamamdır. Bu kamyonda alabileceğimiz, verebileceğimiz başka bir şey yok. Garajdan çıkalım, yolumuzu çizelim. Saltukçum, geliyor musun?
Geliyorum başkan. Garajın önündeyim.
Tamamdır. Şurada ağaçlara yakın yerden böyle ben standart bir kasalı kamyon aldım. İnce ince gidelim. Şimdi yük boşken kayıt almıyorum ben. Burada kaydı pause yapacağım. Siz direkt yükü alırkenki duruma geleceksiniz. Bu gene böyle askeri bir kamyonla gelmiş. Hileci. Yani hile değil tabii de.
Sadece diğer map'in bir arabası.
Sevgili dostlar, geldik yük yükleme alanına.
Selamünaleyküm.
Ya.
Aleykümselam, hoş geldin. Kargo yönetimi. Ne, ne alacaktık biz? Sondaj yedek parçası. Yükü görelim şöyle de dışarıdan yükleyelim. Ne olduğunu bir görelim. Sondaj yedek parçası tamamdır. Şurada bir manevra yapalım. Bu arada yeni D L C'de şey geliyormuş. Ee, bu rüzgar gülü pervanesi taşıma geliyormuş ve bugüne kadarki en uzun yük olma özelliğini taşıyormuş.
Duydunuz mu?
Evet.
Evet.
Tepki vermediniz.
Normal.
Aynen abi. Ben taşıdım onu ya.
Yani taşımaya değecek bir yük daha böyle büyük farklı.
Güzel yük.
Yani ne kadar büyük olabilir?
Bayağı büyük ya.
İşte oyundaki en uzun yükmüş gelen, bugüne kadar gelenlerin arasında.
Şimdi yük geliyor ama e, onunla beraber trailer geliyor mu arkasında? Yani oyundaki trailer
Kanka kendi trailer'ı var.
sekizli sekizli trailer'a yüklüyorsun galiba ya.
Kendi trailer'ı var. Yok yok, kendi trailer'ı var ya, bu oyun bosslar var ya, oyun sonu şeyleri, bölüm sonu kendi trailer'ını sadece yüksek yer takip taşıyorsun ya.
sekizli o.
sekizli olması gerekiyor.
Ben ka- kaçlı olduğunu bilmiyorum da hani sen bir şey alıp takmıyorsun arkana.
En yüksek sekiz var oyunda şu an. Ha, anladım.
Remork alıp takmıyorsun.
Anladım.
Sadece yüksek ya da düşük yer alıp takacaksın, bağlayacaksın.
O şeydir o zaman. E, uzunluk olarak değil de yukarı olarak büyüktür.
Uzun uzun. Yok yok, uzunluk olarak çok uzun. Abi şey, rüzgar gülü pervanesi diyorum sana ya.
Bayağı uzun.
Ya pervane dışarı çıkıyor mu şeyden? Trailer'dan.
Abi trailer'ın kendisi uzun.
Nasıl abi? Onun bir resmi falan var mı bir yerde?
Ya şeyde ben ben taşıdım da sekizli dorseyle taşıdım diye hatırlıyorum ya.
Eyvahlar olsun, eyvahlar olsun. Gittik.
Başkan.
Abi benim arkadaki bu kamyonun aks mı diyorlar bunlara, ne diyorlar?
Hı hı.
O o aks ta şey takıldı taşa ya. Ortaladım. Ortalayınca da fayda etmiyormuş bu iş.
Ben kenarından geçtim de. Bir saniye.
Ya bu taşa var ya. Abi büyülü taş. Üç kere devirdi beni bu taş.
Başkan seni ne tarafa doğru çeksek?
Abi ya beni takla attıracaksın ama ben sen beni buradan takla attırırsan ben denize kadar giderim burada. Ama denize kadar giderim de denize düşmem. Attır takla ya, yük de düştü zaten. Yapacak bir şey yok.
Tamam.
Geleyim mi?
Yukarı doğru çekmem mümkün değil o. Yani mümkün değil derken yanımda kayalık var. Kamyonun şeyi yok orada, mesafesi yok. Eğer bu direğin oradan çıkarım bu tarafa doğru çekerim diyorsan dene.
Oraya çıkamam, geçemem. Geçersem ben de takla atarım.
Bak o kadar in, daha fazla inmene gerek yoktu aslında. Oradan çeksen direkt takla atar. Hatta sana bile takılabilirim orada, biliyor musun? Güzel taktik Saltuk.
Ve ben kalıyorum burada.
Ben seni çekerim ya. Sen benim takla atmamı engelle yeter. Sağ yap, yukarı çık. Heh. Aa, benim orada yük var. Yük bana şey olacak mı acaba? Takla atmamı engelleyecek mi acaba yük?
Hı,
Şey bağlı değil galiba. Vinç bağlı değil galiba.
hı, kopmuş.
Güzel.
Tuttum.
Eline sağlık.
Tamam. Rica ederim.
Şimdi o yükleri oradan bir de alma işi var. Onlar kolay da. Ben oradan yükü alıp çıkayım, sonra seni yukarı çıkıp şey yaparım.
Tamam.
Çekerim. Şöyle dursak herhalde destek ayaklarını indir. Winch modu. Şöyle bir kaldıralım. Güzel, çok zorlanmadı. Ya abi şu kamera açıları ne kadar kötü oyunun ya. Bak kamerayı ayarlamakta öyle bir zorlanıyorum ki. Yükü nereye bağlayacak acaba? Arkaya bağladı. İnşallah ötekini öne bağlayabiliriz. SnowRunner yeni harita on yedide çıkacakmış. Nasıl yani yeni harita?
Yeni sezon pastır o abi.
Season sekiz olabilir.
Aynen.
Tarihi neydi onun ki ya? Bugün müydü? on iki Ekim miydi?
Bakalım. on üç Ekim'de diyor.
Ha, onların on üç Ekim'i bu akşam mı oluyor? beş mi oluyor?
P C ve konsol on üç Ekim'de gelecek diyor.
Abi şu görüntü ne kadar kötü. Abi bu, bu, bu nasıl bir kamera açısı ya? Ha? Saber Interactive Farming Simulator'a rakip olmak için altyapı hazırlıyormuş diye söylentiler duydum.
Son yaptıkları onu gösteriyor zaten. Yani bayağı pullukla falan tarla sürme gibi şeyler vardı fragmanda.
İleride bir yeni oyun çıkartma düşünceleri olabilirmiş. Reddit'te okudum.
Senin dün dediğin gibi başkan hani Farming Simulator'da aslında SnowRunner'ın grafik motoru lazım yani. Ekiyorsun ama batmıyorsun, hiçbir şey olmuyor demiştin ya, onun gibi.
Evet.
Eğer yaparlarsa güzel bir şey çıkar ortaya.
Hacım bunu nasıl yapacağız biliyor musun? Sen böyle dur. Destek ayaklarını...
Sen onu öyle çıkart istersen baş.
Evet. Şey olacak çünkü bu. Ee, eğimden ötürü
Yok sallan.
şuraya kendimi bir düzlüğe atabilirsem. Heh. Şu düzlükte koyayım ben bunu.
Baba.
Hala bak şu hood'u gizle bakayım. Aşağıyı göremiyorum. Tamamdır. Hallettik. Güzel. Sorun çözüldü. Şimdi o taşın hala arkasındayız değil mi?
Evet.
Burada bir manevra yapayım.
Atmaz geldi oraya. Büyük ihtimal tutar seni başkan eğer yine bir şey olursa.
Sağ tarafından geçeceğim onun ya. Devrilmeyiz herhalde. Low'da geçeceğim hatta. Yavaş yavaş.
Gel başkanım. Bana yaslanırsın en fazla gel.
Hat, hatta solundan geçeyim.
Aynen.
Tamam, güzel. Sen canın sıkılmasın diye şey yapabilirsin başkan. Herhangi bir yan görev varsa onlara gidebilirsin. Biz bu görevi bitirince zaten yan göreve devam edeceğiz.
İkinci, ikinci görevi alayım ben şuradan. Hem gelmişken.
Yolda batma çıkma olmaması yolun kolay olduğu anlamına gelmiyor. Böyle devrilmeli şey yapmışlar oraya. İki tane yer koymuşlar. Onlar da oldukça risk içeriyor.
Araba bir anda kayıp gidiyor ya.
E o taşı bir üzerinden geçtik, bir altından geçtik, olmadı. Ortadaki şey, iki tekerleğin arasında orada bir ne o aks mı diyorlar onun ortasındaki o geniş şey, ne diyorlar bilmiyorum da orada orada takıldı.
Yani.
Dingil de olabilir.
Diferansiyel.
Ha, ha.
O yakıta bak ya, yüz kırk yedi litre kalmış. Bu kamyon Flatstar'dan biraz daha, hatta biraz daha değil, sanki iki katı fazla yakıyor gibi. Deposu da iki yüz seksen litre olmasına rağmen bir, bir yol gelmedik ki biz ya doğru düzgün.
yüz litre harcamışım.
Yarıya düştü. Ben yüzden fazla harcamışım.
Benzin akaryakıt istasyonu var başkanım işte. Bir dakika.
yüz.
Yoksa oraya gelince ben verebilirim. Beklerseniz eğer.
Yok şu anda bitmeyecek de yani kamyonun fazla harcaması
O bayağı harcıyor.
gözüme, gözüme çarpmaya başladı. Flatstar'da korkmuyorduk herhangi bir yere giderken, pat küt gidiyorduk. A N K Civil'de mesela bir yere gitmeden önce benzin planlaması yapman lazım. Herhalde o benzin planlamasını bunda da yapacağız.
Aynen.
Bu önümüzdeki kılavuz bizi doğru yoldan götürüyor inşallah.
Evet evet. Bana güvenebilirsin başka sıkıntı yok.
Gökhan, ne diyorsun bu duruma?
Hangi durum?
Bana güvenebilirsin diyor.
Kim? Saltuk mu?
Evet.
Doğru doğru.
O zaman tamam.
Sıkıntı yok.
O benim G P S'im ya.
Benim araba sadece biraz ağır vasıta. Yavaş gidiyor.
Evet, ben sürekli gaz kesmek zorunda kalıyorum.
Şuraya geçelim de.
Şurada sana vinç atayım da.
Bak başka.
Ama sen kendini çekemezsen vinç atacaksın orada. Neyse dur bakalım. Kaldığın yerde hallederiz.
Çekemezsem şey yaparsın. Koparız.
Senin kamyon gidiyor ya. Dediğim anda durdu. Tamam, kopardım ben vinci, sen at bir yerlere.
Tamam gidiyor.
Benim vinç mesafesi uzun ya. Sen şey yap, gidebilirsin.
Tamam.
Vallahi maşallah dediğimiz iki dakika yaşamıyor.
İyi, telefonla görüş.
Benzin istasyonundan mı geçsek? Bence benzin istasyonundan geçelim ya.
Aynen abi, oranın yolu iyi ya. Oradan gidebilirsiniz. Artık haritaları ezbere bildiğim için.
Oynayınca öyle oluyor.
Tamam, akaryakıttan geçeceğiz.
Ben de şu anda Michigan'da hemen hemen birçok yere bakmadan gidebiliyorum.
Bayağı kalıyor hafızada ya yollar.
Bu yol neymiş böyle ya? Falconcum garaja taşındı.
Araba deniyorum ya. Bir yarışma var, onu yapmaya çalışıyorum da. Sen onu yapmamışsın herhalde, uğraşmak istemedin ya da sonraya mı bıraktın?
Neyi?
Yan görevlerde yarışma var ya dokuz dakikada.
Ben süreli olanları yapmıyorum.
Ha, onu yapmaya çalışıyorum.
seksen dokuz litre mazot kalmış arkadaş.
Şuradaki nehrin görüntüsü çok iyi.
İçinden geçti. Benzinliği geçince değil mi? İçinden geçtiğiniz.
Evet.
Orası güzel ya.
Kamerayı kapattım kısa bir süre. Ya arkadaşım bu tekvando salonuna dedik ki çocukların okulu var. Bu işi dedik ayarla. Hala diyor ki üç buçukta diyor ders var. Nasıl gelsin abi çocuk üç buçuktaki derse ya?
Yani mantıken.
Hafta sonları yap dedik şunu, cumartesi pazar yap dedik. Manor Lord'u gördüm başkan, tam sürümü çıkınca anında oynamayı düşünüyorum. Manor Lord'u ben zaten Twitter'dan yaklaşık e, iki bin yirmi yılından beri takip ediyorum. Oyun yakın perspektifimde. Çok güzel bir oyun, keyifli bir oyun. Demolarını da izledim internette oynayan kısımlarını. İnternette demolarını oynayıp yayınlayan kişiler içerik açı kanallar olduğu için onlar içeriğe açlar böyle. Yani demoyu oynamanın çok bir anlamı yok bence. Benim için bir içerik şeyi yok.
Teslim ettim.
Çok uzun zamandır iki oyun bekliyordum ben de.
Kargo.
İkisi de iyi abi.
Sözleş.
İkisi de birbirinden beter başkan.
Bir saniye, şimdi konuşacağız onu. Sondaj parçalarını teslim ettik. dört yüz yetmiş X P aldık. dört bin dört yüz para. Ee, yani bu görevi tek kişi yapsaydık aldığımız X P kafi miydi? Değil ama yirmi iki seviyeye gelirken oyun bana hala seviyeyle alakalı bir gelişim hissiyatı veremedi. Yani yirmi iki seviye oluyorsun, bir şey açılmıyor. yirmi bir seviye oluyorsun, bir parça bir şey açılıyor. Yani bu seviyedeki gelişim hissiyatını daha iyi verebilmelerdi, verebilmeli, verebiliyor olmaları lazımdı. O yüzden seviyenin yükselmesi, yükselmemesi şu anda çok önemli değil hale geldi. Ee, önemsizleşti. Ek olarak ücretin de, yani D L C'deki araçların garaja direkt olarak eklenmesi ve bunları satabiliyor olmamız da yine para sorununu ortadan kaldırdığından ötürü para da oyunda önemsiz bir hale geldi. Zaten bu oyunu ikisi için oynamıyorsak ne için oynuyoruz söz konusu oluyor. Oyunun bugüne kadar bunları çözmemiş oluşu gerçekten beni hüsran, hayal kırıklığı, derbeder ve bedbaht etti. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.